Mahmut Civelek'e tebrik ziyaretleri devam ediyor.
Süreci, yani seçim sürecinde de böyle biraz anılarımız da olmuştu e, genel seçimde de.
Evet.
E, öncelikle
Seçilmiş il başkanı olarak göreve gelen Civelek'in yine aynı gün iki konuğu vardı. AK Parti İl Başkanı'nı ilk ziyaret eden isim Lastik İş Kocaeli Şube Başkanı İsmail Kandaz ve yönetimi oldu.
Baksana.
Benzeşen bir şey değil.
Onu geri tabii. Geçine ses kaymıyor, kaymıyor da ses yapmıyor. Ondan sonra da şey gazete baş...
Yönetiminin bu kadar ziyaret edildiğini de görmedim yani. Biz iadeyi ziyarete geldik, siz bizim her yerimize geldiniz.
Abi teşekkür ederim.
Ziyaretçi akını Başiskele Teşkilatı ile devam etti. AK Parti Başiskele İlçe Başkanı Mehmet Ustaoğlu tebriklerini çiçek hediyesiyle sundu.
Biz randevu almıştık. Bugün de il başkanımızı biz ziyaret ediyoruz. Tabii bir kongre yaşadık. Bu kongrenin neticesinde de yeni oluşturmuş olduğu yönetim kurulu üyeleriyle beraber kendilerine hem başarılı dilemek için hem de kendilerini bir ziyaret etmek amacıyla bugün kendileriyle beraberiz.
Konuşmalar üye katılımına gelince Civelek Başiskele'nin başarısını göz ardı etmedi.
E, bütün ilçelerin destek olduğu gibi Başiskele ilçemizde bize destek oldu. Ama Mehmet abinin söylediği gibi Başiskele bizim kendi ilçemiz. Benim özellikle kendi ilçem. Dolayısıyla böyle bir yerine iki beş korumaz. Daha fazla destek olmak lazım. Çünkü Başiskele'den bir il başkanımız, bir büyükşehir belediye başkanımız, üç tane milletvekilimiz, bir de şimdi bakanımız oldu. Hoş geldi, sefalar getirdi. Bir de bakanımız derken e, hakikaten de çok güçlü, protokol olarak biraz A protokolün çok güçlü olduğu bir ilçemiz oldu.